Actovet yara bakım ürünleri. Akto olarak bizi karşılıksız seven dostlarımızın yaralarına merhem oluyoruz. Evcil hayvanlar, sokak hayvanları, ahır hayvanları ve kanatlı hayvanlar. Yaranın çeşidiyle değil kendisiyle ilgilenen Actovet yara bakım ürünleri, veteriner klinikleri ve bakım çantalarınızın vazgeçilmezi olacak. Tüm akut, kronik ve enfekte yaralar, 1. ve 2. derece yanıklar, küçük kazalar sonucunda oluşan yaralar, Actovet yara bakım ürünlerimizle artık güvende. Yaranın iyileşme sürecinde sağlıklı sonuçları almak için yaranın temizliği ve bakımı Actovet solüsyonla başlar. Solüsyonla temizlenen yara yüzeyine Actovet jel uygulanır. Jel sürüldüğü saniyeden itibaren iyileşme sürecini başlatır. Solüsyonla başlayan yoğun nemlenme jelle desteklenir, jelin uygulandığı andan itibaren bölgenin ağrısı %80 oranında hafifler. Actovet yara bakım ürünleri ve daha fazlası www.aktomarket.com adresimizden bir tıkla kapınızda.